Istranca Dağları'nda binlerce yıldan beri gökyüzü kutsaldır. Özellikle yağmur getiren simsiyah bulutlar belirdiğinde, bereketi karşılamak üzere çalınan tulumlara davullar eşlik eder. Bu bir kutlamadır, özel bir törendir. Istrancalar bölgesi sırlarla dolu, olağanüstü güçler taşıyan özel bir bölgedir. Siyah bulutlar yavaşça yok olurken yerlerine gök kuşaklarını bırakırlar. Bu bölgede yaşayanlar dağların, kayaların, ormanların soyundan gelmişçesine doğaya saygılıydılar. Dağ gibi erişilmez, kaya gibi sert, müziği ve felsefeyi bilen savaşçı kavimlerdiler ve ölümsüz olduklarına inanırlardı. İsmiyle anıldığı topraklarda, Trakya'da, Kırklareli ili Vize merkezinde yer alan, Trak kültürünün önemli temsilcilerinden olan megalitik kutsal alanlar ve Oppidum yani kutsal kale yerleşimi, kültürel ve arkeolojik miras olarak bölgesel ve evrensel arkeolojik değere sahiptirler. Oppidum, bölgedeki tüm kutsal anıtları kontrol altında tutan, koruyan kutsal bir kaledir. Oppidumlar, savaşçıların ve savaşçı din adamlarının, zanaat ve sanat erbabının, toprak işleyen köylünün birlikte yaşadıkları merkezlerdir. Bağlı bulundukları klanları, boyları, prenslikleri de korurlar. Oppidum'da yaşam sürebilmek için çok özel ve düzeyli özelliklere sahip olmak gerekir. Oppidum denilen bu özel yerleşimler, jeolojik kaya oluşumlarının üzerine ahşap mimari kullanılarak yapılan kalelerle çevrelenmişlerdir. Balkanlarda, Çekoslovakya ve Romanya'da eski haliyle canlandırılması yapılmış birer kale örneği vardır ve çok güzel uygulamalardır. Vize Oppidum, askeri ve dini karakterde yapılanmış bir merkezdir. Avrupa ve Balkanlardaki örneklerinin hemen hepsinden büyük ve görkemlidir. Evrensel, ulusal ve yöresel düzeyde öneme sahip tarihsel, kültürel ve arkeolojik bir anıttır.
Kutsal alanlarda yer alan büyük taş anıtlar, savaşlardaki galibiyetlerin, kahramanların anılarının, atalarının bellek taşlarıdır. Her biri birer kahramanlık öyküsü taşır. Megalitik, kültistik, sembolik arkeolojinin çok önemli ve görkemli temsilcileri olan bu anıtların tümünün evrensel boyutta bilinmesi ve hak ettikleri kalıcı yere sahip olmaları gerekmektedir. on dört kutsal alanın oluşturduğu kutsal merkez, aynı kültürü paylaşan ve çok geniş bir coğrafya içinde tanımladığımız büyük toplumların ortak buluşma yerleridir. Trakya bölgesi, Trak kültürüne sahip binlerce yıldan beri Anadolu'da varlığı bilinen Bitinya, Galatya, Frigya, Misya, Paflagonya, Troya bölgeleri ile Balkanlardan itibaren Dacia, İllirya, Pannonia, Galya ve İskitya bölgeleri arasındaki geçiş noktasıdır ve tarih boyunca önemini korumuştur. Bölgedeki taş ve kaya anıtlarındaki sadelik, büyük ölçülerdeki blokların ezici ve etkileyici görünümleri bu kültürün ortak üslubuna işaret etmektedir. Bu anıt taşlar o ulusu koruyacak ve geçmişin unutulmasını önleyecektir. Onlar bellek taşlarıdır. Onlar bellek anıtlarıdır. Ve onlar tarihin, destanların, kahramanlıkların taşlarla ifade ediliş şekilleridir. Oppidum ve kutsal alanlar bu bölgede bir bütündürler ve ARKEOPARK kapsamında birlikte değerlendirilerek vizeyi evrensel bir boyuta taşıyacaklardır. Vize bu proje ile uluslararası bir merkez olmaya hak kazanacaktır. Tarihi, doğal, kültürel ve arkeolojik zenginliğe sahip olan bu coğrafya, bölgesel bir ayrıcalığa taşınmayı hak etmektedir. Gün bitimine doğru doğanın renklerine bürünürler tarihin, kültürün bu eşsiz anıtları.
Güneşin son ışıkları ve pembe bulutlar, kayaların ve taşların sert etkilerini alıp götürürler. Gökyüzünde beliren ay, ıstırancalara ve bu görkemli anıtlara, onların binlerce yıllık sırdaşları olarak eşlik etmektedir artık.